Merhaba, bugün Alanya'da bulunan dövme stüdyosu Da Vinci Ink'teyiz. Yanımızda Emrah Bey var. Emrah Bey, öncelikle sizleri biraz tanıyabilir miyiz?
Merhabalar Nurhan Hanım, hoş geldiniz. Ben Emrah Palta, Gaziantep'liyim, otuz iki yaşındayım. Ee, evliyim, Hollandalı eşim var ve on beş senedir Alanya'da yaşıyoruz. Turizmciyiz.
Burada verdiğiniz hizmetlerden de söz edelim mi?
Tabii burada dövme yapıyoruz, piercing yapıyoruz, kalıcı makyaj yapıyoruz. Bu tarz e, işler arıyoruz.
Yaptığınız işleri biraz detaylandıralım istiyorum. Burada tam olarak neler yapılıyor, nasıl yapılıyor?
İlk önce burada müşteri memnuniyetiyle ilgileniyoruz tabii ki de. Yani burada benim üç tane dövmeci arkadaşım var, dövme artisti dediğimiz. Bunlar e, dövmemizi gerçekleştiriyor.
Aslında dövme yaptırmanın en önemli adım, adımı tasarımı sizler yapıyorsunuz.
Yani tasarım üzerine ben kendim çalışıyorum. Müşterilerin memnuniyetine göre, insanların isteğine göre, yani herkesin farklı bir tarz düşünceleri var. Herkesin istediği değişik açılar var. Yani nereye dövmeyi yaptırabilirim, nereye yaptıramam ve bu uyar mı uymaz mı, bu tarz şeyler var. Ben bunlarda müşterilere kendim yardımcı oluyorum.
Gelen her talebi değerlendirebiliyor musunuz? Yoksa siz buranın kurucusu olarak yönlendirmeler yapıyor musunuz?
Ya şimdi her talebi değerlendirme olayımız biraz farklı. Değerlendiremezsek, yani yapamayacağımız bir şey varsa tabii ki de müşterimize söylüyoruz. Yani bunu biz yapamayız. Yapamayacağımız için önerebileceğimiz bazı başka yerler olabiliyor. Bazı arkadaşlarımız olabiliyor. Bunda daha profesyonel olan. Onlara yönlendiriyoruz. O arkadaşlarımız yardımcı oluyor. Çünkü dövme işi biraz sanatsal bir iş ve ayrıyeten e, bu yani resim çizme sanat, yetenek olan şeyler ama bunu biz vücuda çiziyoruz. O yüzden yani yanlış yapma bir lüksümüz yok ve o yüzden risk almamaya çalışıyoruz. Elimizden gelenin iyisini vermeye çalışıyoruz yani.